5 gün sonra yeniden merhaba. Bayram nasıl geçti derseniz hiç iyi geçmedi. Acısını, vallahi acısı çıkacak derim. Ha, koronavirüs açısından sorarsanız koronavirüs için mükemmel geçti. Sahiller cıvıl cıvıldı. Plajlar öyle, sokaklar öyle. Hele o turlar var ya, gezi vapurları, gezi tekneleri üst üste, alt alta. Maskeler aşağı düştü. Hatta çoğu çıkardı, cebine koydu. Sosyal mesafe hak getire kalmadı. Peki bakın Sağlık Bakanı uyarıyor. Aman diyor, sahile indi diyor bütün virüs. Birinci dalga pik noktası sahillerde olacak diyorlar. Ne olur dikkat edin diyorlar, uzak durun diyorlar. Ama maalesef iş ipi koy verildi gitti. Nerede başladı biliyor musunuz? Hani o Ayasofya'nın açılışı var ya, devlet organize etti. 400 bin kişiyi meydana toplayıp namaz kıldırdı ve dedi ki işte Ayasofya'yı biz böyle açarız. Dünya gör gününü dedi. Orada bence ipin ucu kaçtı. Sonra Diyanet İşleri Başkanı sabah namazını organize etti. Ya Sultanahmet camimiz var değil mi bizim? Meşhur camimiz bomboştu. Herkes Ayasofya'ya gitti. Diyanet İşleri Başkanı yine elinde kılıçla çıktı. Kılıç hangi elinde onu bilmem. Ya onunla uğraşacağına koronayla uğraşsana. Gelmeyin desene, yan yana durmayın desene. Ne olmuş yani Ayasofya'da ilk sabah namazı kılınca göğe mi ereceğiz? İşte orada ipin ucu kaçınca, devlet insanları bir araya getirince, polis karışmayınca Çeşme'de de karışamıyor, Bodrum'da da karışamıyor. İnsanlar devlet ipin ucunu kaçırmış, halk da kaçırmış. Bunun bedelini çok ama çok ağır ödeyeceğiz.